Benim servis sağlayıcısı niye böyle ya? Niye böyle? Değil mi internet gene? <clears throat> İnanılmaz. Buradan dışarı. Benim internet gitti demin. Karlı bölgeden çıkıyoruz. Ha. Oğlanı kurtarmadım. Oğlanı kurtarsaydım bu uçağı düşürüp onlar gibi olurdum. Onlar gibi olmadım. Artık sonsuza kadar burada oğlanla beraber. Sonsuza kadar bu yamyamları avlayacağız artık. İşte. Neresi burası haritada? Restart bakayım. Neredeyim lan ben şu an? Göremiyorum ki, lanet olsun. Ha, haritada gözükmeyen bir yerdeyim şu an o zaman. Buraya bir tane şey dikeyim. Oğlanı kurtarmadım. Kurtar, kurtarmak istedim, kurtarabilirdim yani. Onu bilin. Oğlanı kurtarmadım. Ne için? Nerede oğlum taş nerede? İki tane taşa ihtiyacım var benim. Yok mu buralarda taş? Tavşan geziyor etrafta. Sonsuza kadar burada yamyamlarla sıkıştık kaldık. Burayı ölene kadar koruyacağım. Başka birisi gelip birilerini canlandırmasın diye. Evet. Sırf bunun için. Aa, uçağın enkazın diğeri. Lan dal şunu ya, lanet olsun. Vuramıyor da mal. Ha, Allah. Bütünün burnu çıktı çıka çıka. Bunlar ölmüş.
Hmm. Aslında çok da uzak değilmiş lan. Ne diyeyim lan ben? Evet, en tepedeyim. Bu ağaçları gördüm ben. Şur şuraya girmen lazımmış bu ağaçları gördüğümde. Ben gidiyorum ya. Oğlanı kurtaramadık. Yani kurtarmadım bilerek. Bir de oğlanı kurtardığım bölüm çekerim. Olmadı. Aa, taş iki tane lazım. Gideyim. Şimdi. Oraya dikeyim onu. İnternet de gitti var ya tam şeyde. Uçağı düşürsem mi düşürmesem mi dediğim yerde internet gitti. Çünkü gitmeyi sever ben böyle yayındayken. Buradan çıktık biz. Oranın aşağısında da bir şeyler vardı. Bilmedim yani. Buraya üst kurmuşlar ağaç. Şey, oradan indim. Mavi. Tamam. Notlara bak. Notlarda ne? Canlı kurban bul. Yolunu bul. Yolunu bul ne lan? Devam et. Çıkıntılı mağarayı keşfet. Şelaleli mağarasını keşfet. O alanı kurtarmadık. Bunu yesene ya.
Aa, şişmanlar dışarıda gezeliyor bak. Yani. Lan taksana onu aşağı. Lan yaprak düşmesi iyi ya. Gidiyorum. Öyle işte, oğlanı kurtaramadık. Ne işin var senin buralarda gezeliyor? Sanırım bu oyunun kötü sonu mu iyi sonu mu bilmiyorum. Oğlanı kurtaramadık. Yaktık oğlanın şeyini. Fotoğrafını en son. Nereye gidiyorsun lan kertenkele? Şey yapacak bir şey yok. Oğlan üzgün. Baba baba beni neden kurtarmadın diye olabilir. Ama kurtarsaydım yaratığa dönüşme ihtimali vardı. Orada gördük, kız yaratığa dönüşmüştü. Yani öyle düşün. Ya yaratığa dönüşseydi. Bunları hep düşünmek lazım. Tamam, yine de gidip oğlanı da bir kurtarmayı denerim yani bir tane videoda da. <clears throat> Bu hikayenin sonunda böyle bitti o zaman. Kurtaramadık. Sonsuza kadar bu yamyamlarla savaşmak için buradayız, adadayız. Şey yaparım kendime. Üs yaparım belki. Saçma sapan bir yerlerde. Belli mi olur? Ama bitirdim yani oyunu. Oynar mıyım daha bilmiyorum. Oynamam muhtemelen bunu ya. Sons of Forest oynarım belki. Örümcek çıktı. Green Hell diye bir tane daha oyun var. Belki onu oynarım, bilmiyorum. Bunda da bizim karıyı kaçırıyorlar.
Biraz oynama bulmuştum fırsatı. İşte oğlanı bu şekilde kurtaramadık. The Forest. Yamyamlar yedi oğlanı. Nasıl yemedi de. Bakma. Ha, burası bizim şeyden girmeden önceki halimiz. Bundan sonra devam ederiz işte. Hızlı versiyonunu yaparız. Yani oğlanı kurtardığımız versiyonunu demek istedim. Bunu şuraya bir kaydedeyim. Tamam. Bu böyle. Böyle bitti. Artık sonsuza kadar onlarla kapışacağız. Demek oluyor bu. Evet. O zaman hadi de gezeliyor orada bir tanesi. Hepinizin kemiklerinden zırh yapacağım kendime. Kemikten buraları çitlerle çevireceğim. O kadar çok öldüreceğim ki sizden. Daha beni tanımamışsın. Suyun yüzeylerinde full odundan yerleşkeler yapacağım. Yol yapacağım. Neyse ya, saçmaladım. Bölüm bitti. Oğlan kurtulmadı. Çünkü öyle istedim. Belki bir bölüm kurtarırım. Yani çekerim belki kurtardığında ne oluyor falan diye. Onun dışında çekmem. The Forest'ın finalini yaptık. İnternet gitti arada ama yani görmüş olduğumuz en azından. Tamam. Diğer serilerde görüşmek üzere.